Merhabalar arkadaşlar, Sıfırdan serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün birazcık daha farklı bir şey yapacağız. Bugün yapacağımız şey, şimdi ben <laughs> biraz kendimi fazla kaptırdım. Hatta fazladan kastım baya baya kaptırdım şu kutu muhabbetine. Ve dün zaten hani e, dünden önceki gün müydü? Dün baya bir kutu topladım. Dünden önceki günde zaten videoyu çekmiştim. Demiştim videonun sonunda da ben işte toplayacağım vesaire diye. Şöyle diyeyim, bir gün içerisinde şöyle ara ara oyuna gire gire işte bizim arkadaşlarla sohbet ede ede ben girdim ve kutu topladım. Gerçekten bayağı bir kutu topladım. Gördüğünüz gibi on üç tane ışıltılı <laughs> ganimet anahtarı çıktı. Yani bir ara aşırı şanslıydım. Açıyorum çıkıyor, açıyorum çıkıyor, açıyorum çıkıyor. Yani s-, şu emek yedi sekiz saatlik böyle ara ara oyuna gire gire gün içerisinde yaptığım bir emek. Ee, iyi de kır-, uridium da topladım bu arada. En sonki uridiumumu görmüşsünüzdür. Ee, tabii ki şey de yaptım. Etraftan, e, şeyleri de topladım. Bu bize dalar mı? Dalmadı iyi bari. Ya da dalacak mı? İyi topla, şey toplamış. Şimdi bugün kutu açacağız dediğim gibi. Günlük görevleri yapacağız. Ee, günlük görevleri yapmamıştım çünkü. Şimdi H S T R M sıfır birden iki bin tane aldık. Yani bu hesapta çıkabilecek çoğu şey güzel olarak adlandıracağız. Çünkü, e, işine yarayacak yani bu hesabın. Kutuları da tabii ki gördükçe toplayacağız hiç durmadan. Bayağı bir şöyle size zenginleştirmemi göstereyim. Bu da hayvani derecesinde oldu. Bakın yirmi bin lazerim var. Bayağı iyi oldu. Bayağı hoş oldu. Şunu da keserim çünkü görevimiz var. Oyun gerçekten böyle sıfırdan başladığınız zaman... Aa, şey aldım lan. Bir şey aldım. Bir şey desteğe çıktı şeyden. Boss kestik ya. Bir, bir tık şansım var benim bu hesapta. Harbici diyorum. Şuna da dalayım. Gel buraya. Hatta şöyle altıya tıklayalım. X dört yo beş mi yo? beşte sıkalım. Bayağı bir, e, yeni hesaplarımda şansım oluyor. Güzel bir şekilde kutu açarken vesaire. Şimdi şu destek neymiş? N P C hasarı gelmiş yüzde on bir de. Çok güzel, çok tatlı. Şimdi şu günlük görevi alalım. Bu, bunu da alalım hadi, yani bir şekilde yapacağız çünkü işimizi. Yani bakın dört bine kadar çıkan bir hasarımız var. Hem zenginleştirme hem hasar. İkisi birleşince çok güzel bir, e, hasarımız şu anda söz konusu. Dediğim gibi bu video birazcık daha, e, görev ağırlıklı olmaktansa etrafta gezinirken hem şu kutuları, kutuları bulmaya çalışacağız, açacağız. Hem de işte şuradaki görevlerden birkaçını yapacağız. Mordon da kesiyordu galiba. beş Mordon, on beş şey, tamam. Bunları da halledelim. Tabii ki şu, arkadaşlar premiumunuz varsa Oyunda yeniyseniz kesinlikle çöpçülük yapın. Çünkü gerçekten aşırı işe yarıyor. Ve benim şu an mesela lazerlerimdeki hasarımı arttırdığı için ben çok daha kolay yaratık kesebileceğim. Bu da benim kasılmamda çok daha işime yarayacak. Şöyle bakın mesela Mordonlara dört bin beş bin hasar vuruyorum şu anda. Ee, bir tane de left, left üç almıştık, onu taktım. Şimdi belki kutulardan bir left dört falan bir şeyler çıkarabilirsek o da çok tatlı olacak. Oyundaki şu an doluluğu da görüyorsunuz. Bayağı bir insan var. Ben de biraz bir tık çok fazla konuşuyorum. Çok heyecanlı. <laughs> Bir tık heyecan var hocam. Çünkü şu kutuları açmak istiyorum. İçinden ne çıkacağını da merak ediyorum. E birazcık tabii ki bin, bin tane H S T R M'm de oldu. Eco on muydu bunun adı? Aynen Eco on da oldu. Yani bu tarz etkinlikleri değerlendirin. Yeni başladıysanız eğer. Şuna da sıkalım. üç, iki, bir ve evet X üç on beş bin X üç çıktı gördüğünüz gibi. Şu an çok işimize yarar. Gerçekten yarar. Hani kapı vesaire yapacağız biz bu gemiyle. Ve X üç çok kullanacağız. X dört işte kullanacağız. Ee, kullanacağız da kullanacağız. O yüzden bize cephane her zaman çok önemli olacak. Bunları kes. İki tane boss Simon buldum. Umarım kaçmadan şöyle. Şu var ya ters şey atıyor ya, nefret ediyorum. Bir de çok kolay kolay da geçmiyor. Bak gene atmışlar. Ha bakın iki tane flux'ımız full level oldu. altı level oldular. Evet bir tane daha bulduk. Kaç kaldı? on bir. on kalacak bundan sonra. Hadi oğlum. Güzel bir şeyler. Ya bu, bu, bunu istemiyorum ama işte. <laughs> Neyse en azından iş görecek. Şu an çıkacak hiçbir şey kötü değil. Ama ben birazcık e, lazer ağırlıklı istiyorum. Şu an left dört hiperplazmit falan çıkabiliyor içlerinden bunun. Bak mesela bu. Ne yapayım ben şimdi otuz iki kararsız parçayı. Şöyle peti de açsam iyi olacak aslında ya koruma modunda. Çünkü e, şöyle bir şey level atlatmamız gerekiyor pete ki buna bulucu, düşman bulucu vesaire alabilelim. Bir levelini almak istemiyorum. İki levelini almak istediğim için. O da pet lazeri vesaire de çıkabiliyor içerisinden. Ama tabii ki bize e, dandik şeyler çıkacak gibi hissediyorum. Aslında şu an var ya pet'i otomatik toplayıcı alsam bile çok... Aa bakın. Şey çıktı. Pet, e, pet neydi lan o? Kalkanı çıktı. Güzel oldu. Agatus'u da bulmuşken X dörtte kaçırmayalım tabii ki. Şu boss Simon'u umarım ölmezse halledeceğim. Aklıma yazdım nerede olduğunu. Zaten çok uzaklaşmıyoruz yanından. Ama boss Simon şu an çok önemli bizim için. Şunu öldüreyim şu sol arkada. Hani aslında çok vermiyor ya. Buna bir daha girmeyebiliriz. Şunu keselim. Bizim boss Simon'u biri kesiyordu. Neyse. Evet bu arada on bir level olduk gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Heh, buldum bir tane daha. Hadi oğlum. Haydi güzel bir şey ver. X dörtten beş bin tane. Not bad hoca. Aa dur. Açacağım seni ama şunu öldüreyim. Tamam bulduk. Şimdi şunu bir açalım. Hadi oğlum. Güzel bir şey. Hadi oğlum. Left dört bilmem ne. Aa droid tasarımı çıktı lan içinden.
Ama şeydir ya, istatistik değildir. Normaldir büyük ihtimalle. Güzel bir Boss Simon daha bulduk. Bu arada Scale, Scale ne ya? Skylab'ı da geliştiriyorum. Skylab'ı da hiç durmadan geliştireceğiz. Bam bam bam. Durmak yok. Her girdiğimde hepsini geliştirirsem bu işi tamamlamış oluruz. Boss Simon bir tane daha bulduk. Evet, bakın gördüğünüz gibi kozmetik droid tasarımı çıkarttık bir tane. Yani işte eğer şöyle diyeyim, bu seride şey yapmazsam, yani bu seriyi bugün mesela çekmezsem bir daha ya da yarın ben yine kutu toplayacağım bir şekilde. Çünkü hem toplaması çok zevkli oluyor, hem kasılıyoruz aynı zamanda, hem de tekrardan bu, kutu, bu tarz kutuları açmak şu an bizim için çok kıymetli. Baksana yetmiş bine yakın X üçüm oldu neredeyse yani. E bu arada pet yakıtı da çıkmıştı ya. Hani ben şey yaparken, toplarken pet yakıtları da çıkıyordu içlerinden. Şimdi mesela botla kasan arkadaşlar için bu böyle bir haz alıyorlar mı acaba bilmiyorum. Hani ben şu anda e, kendi elimle topladığım bir şeyi kendi elimle açıyorum. Ve içinden tabii ki bok gibi çıkmasına rağmen yine de zevk alıyorum böyle. Hani bir heyecanı oluyor. Acaba ne çıkacak, hesabı nasıl güçlendirecek, şu olacak mı, bu olacak mı falan. Ee, ama botla ne bileyim kasılan için böyle bir zevk var mıdır? Hani ya da ne, ne bil- bilmiyorum yani. Tabii ki benim bu düşüncemi biliyorsunuz. Bu sıfırdan başlama sebebimiz de bu yüzden yani. Hani sekiz bin de yok kastık ya, mükemmel. Ama ve lakin ne yazık ki üç tane ee, kutumuz kaldı. Biraz şanslı olup birkaç tane daha bulurum diye düşünüyordum açıkçası şeyde. Ee, oyun içerisinde gezinirken. Yine bir Boss Simon. Bu Boss Simon hangi görevde şu an var? Sana da sıkayım. Şu görev için mi var? Tamam, aynen. Bu göreve sayıyoruz şu an. Bu görevde çok uzun bir görev olacak. Ne yazık ki. İki tane kutu yan yana var. Bir tanesi burada, bir tanesi şu sağ altta. Ee, ondan sonra da bir tane daha droid tasarımı çıktı. Yani şu an kullanılır mı? Kullanılabilir. Ama bilmiyorum, bakacağız. Ve son olmayan, sondan bir önceki kutumuzda da kalkan şey için, droid için, pet için pardon. Evet, sonuncuyu da artık açıyoruz. Sonra günlük göreve ağırlaşacağız. Onu halledeceğiz. Ve sonuncudan da H S T R M sıfır bir çıktı. Kötü değil ama e, pek beklediğim gibi bir kutu açılımı da olmadı. Neyse. Tekrardan bir şekilde kasacağız dediğim gibi. Ve açacağız. Yine tekrardan açarız bir sonraki seri videolarda. Şimdi benim Simon kesmem gerekecek ama çok bulamıyorum map'te ya. Evet, kredi topla görevi başarımını aldık. Bayağı da bir kredi toplamışız şu ana kadar. bir buçuk milyondan mı diyor, on beş milyon mu diyor, bir şey diyor. E şu an yapabileceğim birleştirde herhangi bir şeyim yok. Şu Boss Simon kesme görevi var. Süreli olarak.
Yani keşke onları alsaydım çünkü çok fazla boss Simon buldum ve kestim. Tabii işime yarıyor, hani diğer göreve yazıyoruz tabii ama. Yok, burada da Simon yok. Çok enteresan ya. Niye böyle şu anda? Hiç yaratık bile yok adam akıllı. Şurada bir şey var ama. Burada bir düşman oyuncu var. Ne yapıyor burada bilmiyorum. Bunu da keselim. Şu an bu arada e, labor C P U, C P U'yu kapadım. Çünkü birazcık hızlanmak istiyorum. Hız, hıza basacağım birazcık da artık. Ve öyle daha iyi olacak. Bu arada, bu arada Boss Mordon'u da kesmem gerekiyor o uzun görev için. Bu arada çok rahat kesiyorum şu an var ya. Yani vurdum hemen canı azaldı. Bilmiyorum canı az mıydı bakmadım ama. Petimiz level atladı bu arada. iki level oldu. Kaç levelde açılıyordu hatırlamıyorum ama şu an iki level modül bile işime göre, işimi görebilir. Son Simon'umuzu da kestik bu görev için. Şimdi şu göreve geçtik. Burada da bir on beş tane mi kesmemiz gerekiyor? Aynen on beş tane keseceğiz. Sonra bu görevi de bitireceğiz. Lan da bir dur. Sen de gel. kırk bin iridium'a ulaşacağımızı düşünüyorum artık bu bölümde. Kutu toplamaktan çok iyi iridium geliyor ya. Şakasız diyorum bak. Aslında kasılmak yerine var ya sadece kutu toplayıp kasılacaksın. Böyle yaratık kesmek, şey yapmak boş iş gibi geldi. <laughs> Çünkü çok çok iyi şu an. İyi ya, Boss Mordon, Boss Simon şu anda buluyoruz yani. İş görüyor. Not bad hoca. Baksanıza iki tane yan yana buldum. İkisine de sıktım. Hatta bir tane daha geldi. O yüzden X dörde geçtim hızlıca kesmek için hepsini. Şöyle. Lan ne oluyor, yanıma falan spawn oluyorlar. Kestiğim dört mü oldu, beş mi oldu? Bayağı bir kestim. X bire geri geçelim. X dördüm var diye kullandım biraz ama. X üçümüz çok güzel bir miktarda var. yetmiş bine yakın var. Ki daha kapı açmak için e, Galaxy kapısı harcadığımız zamanda da bize cephane gelecek. O yüzden güzel olacak. E, sayım onları bitirdik. Şimdi şeye doğru gideceğiz. Straonerleri halledeceğiz. Bunları da ya git git biri var. Hadi ben alayım. Tamam. Yeniden şunu açtım çünkü bir bin yüz elli dakikalık falan bastım hıza. dört yüz doksan dört hızımız oldu şöyle gördüğünüz gibi. Burada da düşmanlar varmış. Şunlara şöyle keşke ilk vuruşta kessek de hiç boşuna şey harcamasak. Evet, bu görevi de bitirmiş olduk. Bir tane de yeşil ganimet anahtarı geldi bize. Petimize level atlatamadık çünkü bu görevler çok fazla T P vermiyor. Şu görevden bayağı bir gelir. Petimiz de bayağı bir level atlar. Bu görevi de bayağı yapmışız bu arada. Şu, şu neredeyse yarılanmış. Şu beşte biri bitmiş. Bu da aynı şekilde beşte biri bitmiş neredeyse. Evet, dediğim gibi ben şimdi ya da işte bugün içerisinde bir şekilde şey toplayacağım. Kutu toplayacağım. Ee, Yani bakalım kutulardan yine şey yaparsak eğer yine bir açarız, video yaparız. Baksanıza şuna, bazen böyle buluyorum. Bak pet yakıtı geldi, bilmem ne geldi. Ya bunun videosunu da yapabilirim aslında ama gerçekten çok fazla bir toplama süresi oluyor ve bu toplama süresinde de full kayıt almak, sonra onu şey yapmak çok uzun sürer. Ben size direkt gelişmelerden böyle haberdar ede- edeyim bence. Daha bak abi, ha bir de bu var. Tiltleniyorum yani, şey oluyor. Toplayacağımı bir anda gelip topluyor biri böyle, alıyor. Daha mesela şey çıkmadan adam geliyor, kutuyu alıyor. Kutu çıkmadan bak mesela kutu yeni çıktı, hemen geldi aldı. Yani şunu ben alayım bari. Teşekkürler, teşekkürler. Bir de normal kutuları da topluyoruz tabii. Şuna ben gideceğim, gelme. Tamam. Ya bir de genelde şey yaptım yani, çok fazla yaratık kesmedim. Şu görevler çok ilerlemedi o yüzden. Ya şu geri zeka spinel yüzünden. Neyse biz şimdi bir e, şu petimize çıkarmış olduğumuz şeyleri takalım. Bir de şu tasarımlardan iki tanesini zaten iki tane vardı. O ikisini de bir takalım. Yine de şekilimiz olsun. Bu arada kırk bin iridium'a varırız diyordum da varamamışız. Şimdi droidlere geldik. Zaten ikisi de aynı. O yüzden şöyle takalım. Pet'e gelelim. Bakın pet'te gördüğünüz gibi şu kalkanları çıkarttık. Şunu çıkar, bunu çıkar, bunu tak, bunu tak. Şunu çıkar, bunu çıkar. Pardon. Bunu tak, bunu tak. Başka da bir şey yok zaten. Bunları açmak için iridium istiyordu zaten. Onları söyleyeyim. E, modül açılabilir. Hani modül alırsak ileride. Şu an takmadığım bir bo ikim daha var. Çünkü hız takılı galiba onun yerinde. Saat yirmi sekiz bir açık arttırmaya da ufaktan bakalım. Yani şu alınabilir. Başka L F üçe üç buçuk milyon, Eris'e yirmi beş milyon basmışlar. Onları alamayız büyük ihtimalle. Zaten paramız yok. L F üç almak istiyor muyum? Aslında alsam... Oha oğlum bu ne? yüz doksan iki milyon basmış adam. Manyak mısın sen ya? Nesin sen? Uzman çavuşsun bir de. Neyse buna bir de L F üçe mi bassak ya? Yoksa basmasak mı? Bilmiyorum. Hani bence basalım. Bence basalım. O zaman ilk L F üçe basalım. Ben genelde üç nokta iki milyona falan alıyordum bunu. Şimdi üç nokta altı milyona bir alalım. Şimdi buna bastım şu an altı saniye. Aa, neyse. Şuna şu kadar basalım en azından. son saniye bastık. Umarım saymıştır. Neyse. L F üçte artık başka bir videoda alırız. En azından şimdi itici bir kalkan aldık. Ee, Goliath'a vesaire geçsek mi acaba diye düşünüyorum. Ama çok da gerek olmadığını düşünüyorum. Belki buna geçilebilir. Ama bunun da hasarı güzel. Neyse bakacağız ileriki zamanlarda. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.